Arkadaşlar merhaba, ben Erkam Kenger, mimarım. Bugün sektörle alakalı, daha doğrusu mimarlarla alakalı, mimarların işe başlangıç süreciyle alakalı bazı konuları konuşacağız. Arkadaşlar tarafından soruluyor. Bunları nasıl çözeceğimizi konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle mimar oldunuz. Mimar olduktan sonra sektöre girdiğinizde hemen tasarımlar yapacağız, işte kimsenin yapmadığı şeyleri yapacağız gibi düşüncelere girmeyin. Bu işler yavaş yavaş olur. Bu işler önce öğrenmekle olur. Mimarlığa diplomayı aldığınızda sıfır olarak başlarsınız. Sonra yavaş yavaş üzerine koya koya gidersiniz. Yani mimarlık diplomasını alana kadar aldığınız eğitimin sektörün içerisinde çok bir yeri yok. Yıllarca iş görüşmeleri yaptım ve bu süreçte hiç kimsenin diplomasına öncelik olarak bakmadım. Bakmamamızın sebebi var. Çünkü ne iş yapacak? Geldiğinde diploması iş yapmıyor maalesef. Bu eğitimden kaynaklı iş yapmıyor. Geldiğinde ne iş yapacağını bize portföyü söylüyor. Portfolyosuna baktığımızda ne işler yapabildiğine bakıyoruz. Ona göre biz ofisimizde nasıl bir misyon yükleyebiliriz kendisine diye bakıyoruz. Daha sonrasında işe alıyoruz ya da almıyoruz. Bu süreçleri yaşarken ofis sürecinde insanlar bir şekilde işte üç D tasarımlar yapmayı öğreniyorlar. Programlar kullanmayı öğreniyorlar. Detay çizimlerini öğreniyorlar. Ancak daha sonra kendi işlerini yapmak istediklerinde veya freelance olarak iş yapmak istediklerinde bazı sorunlarla karşılaşıyorlar. Bu sorunların en büyüğü müşteriyle nasıl konuşurum, nasıl anlaşırım, nasıl fiyat veririm kısmı. Ve bununla alakalı da bir öğreti olmadığı için bunu kendi kendinize bu işin ticaretini yaparak öğreneceksiniz. Mimarlık aynı zamanda bir ticarettir. Bu işin ticaretini iyi yapmanız lazım. Kendinizi iyi satıyor olmanız lazım. Bunu yaparken de bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Mesela metrekare başı fiyat verme, render başı fiyat verme olaylarını lütfen unutun. Bu işlere bu şekilde yaklaşmayın. Yıllardır süregelen bir yanlış. Bu yanlışı da hala devam ettiriyor. Buna ettirmemek adına nasıl fiyat vereceğiniz kısmını ben şöyle izah ediyorum. İşler geldiği zaman işin ne olduğuna bakarsınız. Öncelikli olarak yani mutlaka yapacağınız alanı bir bakın. Alanın ne kadar sizi uğraştıracağı ile ilgili bilgi sahibi olmanızı bilmeniz için müşteriyi iyi dinleyin. İsteklerini iyi anlayın. Gerekirse müşteriyle birlikte onaylayın o istekleri. Bir yere yazın, not edin. Daha sonra alanın ölçüsünü almanız gerekiyorsa alın. Bir plan üzerinde çalışın. Asla müşteriye bu süreçte fiyat vermeyin. Bu süreçleri yaşarken müşteriyle sadece istekleri üzerine konuşun. Fiyat üzerine konuştuğunuz zaman birçok isteğini söylemeyebilir. Bu istekler size zamanla sürecin içinde çıkabilir. Bunları yaşamamak için, sorun yaşamamanız için yapmanız gereken şey bu. Alın planı önünüze. Planda müşteriyle istedikleriniz üzerine bir plan çalışması yapın. Bu süreci ücretsiz yapabilirsiniz. Bununla ilgili ülkede böyle bir çalışma şekli yok. Yani plan çalışırım, bunu ücretli çalışırım, yani ön taslak falan hazırlarım gibi bir maalesef öyle bir durum yok. Olmaması da çok sorun değil. Planınızı çalışırsınız, müşteriye sonra sunum yaparsınız. Dersiniz ki Böyle bir plan çalıştım. Bu plana göre istekleriniz şurada, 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 şurada. Eksiğiniz var mı? Bu eksikler yoksa siz müşteri gelmeden önce bu işin aşağı yukarı kaç gün sizi uğraştıracağına karar verin. Diyelim ki on gün uğraştıracak. Gününüze bir paha biçin. Kendi gününüze kendiniz pahasını biçin. Herhangi bir dışarıdan ücret düşünmeyin. Deyin ki yani ben şu anda günlük beş bin lira benim için okey. beş bin lira benim için okey dedikten sonra on günlük iş elli bin liradır. Bu şekilde fiyatlandırın. Bu sizin minimum fiyatınız, alt noktanız. Yani bunu yetmişe anlaşabilirsiniz, müşterinin durumuna göre seksene doksana anlaşabilirsiniz. Sadece müşterinin durumuna göre değil, bazen bazı işler böyle göz önünde işlerdir, daha değeri yüksek işlerdir. Bunlara yüksek fiyat söyleyebilirsiniz. Ancak siz en azından elli bin lira limitini kendinize koyarsınız. Bilinçle gidersiniz bu işlerinize. Yani tamamen hiçbir şey bilmeden müşteriyle fiyat konusunu konuşmak birazcık zul olur. Karşısında da böyle işte ya şöyle mi yapsak böyle mi yapsak gibi düşüncelere, konuşmalara girersiniz. O da karşıyı kötü etkiler. Diyelim ki işte elli bin lira yetmiş bin lira anlaştınız. Anlaştığınız sadece sizi tasarım ücretiniz. Lütfen bu aşamada size anahtar teslim bu işi yapın dediklerinde yapmayın. Anahtar teslim bu işle anlaşmayın. Neden anlaşmayın? Çünkü ortada herhangi bir tasarım, herhangi bir görsel, detay bunlar yokken veremezsiniz fiyatı ve siz zarar edersiniz. Ya da müşteriye çok fazla kazıklarsınız, öyle söyleyeyim yani amiyane tabirle. Bunları yapmamanız için anahtar teslim fiyatı tasarımdan çıkartıp, detayları çıkartıp daha sonrasında bu detayları tedariklerinize fiyatlandırıp böyle vermelisiniz ve bir liste halinde vermelisiniz. Listeniz kendisinde de olacak, tamamen şeffaf bir şekilde verin listeyi. Daha sonrasında gidip işe başladığınız zaman o liste üzerinden müşteriyle birlikte gezip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Müşteri daha sonra sizden herhangi bir şeyin fazlasını isteyemez, eksiğini isteyemez. Bu süreçte de şuna dikkat etmeniz gerekir. Listede unuttuğunuz şeyleri cebinizden karşılayacaksınız zamanında yaptığımız gibi. Tabii bir ofiste çalışıyorsanız, ofis sahibiniz de tatlı birisi ise bunları görmezden gelebiliyor. Zaten ofiste çalışanların da böyle bir durumları oluyor. Farkında olmadan gözden kaçırılan şeyler olabiliyor. Ama bunları da artık sineye çekeceksiniz kendi işinizi yapıyorsanız ya da çok dikkatli hazırlayın. Şimdi render başına fiyat verme konusuna geleyim. Render başına fiyat verdiğimizde genelde bunu sektöre sokan mimar ya da iç mimar olmayan insanlar soktu geçmişte. Ancak bunu şu anda en çok kullanan mimarlar. Mimarlar bunu neden kullanıyor? Daha uyguna dışarıya üç D görselleştirme işi yapan insanlara, freelance iş yapan insanlara daha uygun para vermek için yapıyorlar. Maalesef kendi kendimizi yapıyoruz. Ama böyle bir fiyat verme şekli yok. Bir odayı tasarladıktan sonra bir tane render de alsanız, beş render de alsanız o odayı tasarladınız. Tasarım işleri öyle şey işler değildir yani. Çünkü sadece bir görsel, Photoshop'tan görsel oluşturmuyoruz sonuçta. Her görsele aynı uğraşı vermiyoruz. Basacaksınız render'a, geçeceksiniz.
Onun yanında metrekare fiyatı neden verilmez? Metrekare fiyatı verdiğiniz zaman bir oda salon diyelim, otuz metrekare bir salonla kırk metrekare salon arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Bir uğraş farkı yok. Aynı gün aynı şekilde uğraşacaksınız. Neden siz otuz metrekarede daha az kazanıyorsunuz? Yani bu olaya neden kırk metrekarede daha fazla kazanmayayım diye bakmayın. Neden otuz metrekarede daha az kazanıyorum diye bakın. O yüzden metrekare fiyat vermek de çok mantıklı olmuyor ki genelde atıyorum bir düğün salonu geldi, altı yüz metrekare iş geldi. Teklifiniz uçacağı için o teklif geçerli olmayacak. Sektörün geçerli sabit bir fiyatı yok. Onu da söyleyeyim. Biraz önce dediğim beş bin lira günlük limit belirleyin kendinize dediğim rakam tamamen şahsi şekilde oluşur. Yani isminiz bir marka mı? Bulunduğunuz şehir neresi? Kime, kimlere iş yapıyorsunuz? Ne kalitede iş yapıyorsunuz? Şu anda kaç yıllık mimarsınız? Bunların hepsi sizi etkileyen faktörler. Faktörleri hesaba katarak zaman içerisinde günlük beş bin lira değil on bin lira, yirmi bin liraya çıkartabilirsiniz. Eğer kendiniz de iyi satıyorsanız bunu daha iyi çıkartırsınız, daha çabuk çıkartırsınız. Ama bunu çıkartmanın yolu işte şuradan işin daha çokmuş gibi göstereyim, işi daha abartarak göstereyim gibi sağ sol yollar değil. Bildiğiniz siz dosdoğru, düzgünce işinizi şeffaf bir şekilde yapmak durumundasınız. İşlere anahtar teslim anlaşmak yerine yüzde üzerinden anlaşmanız sizin için daha iyi olur. Bir işin üç milyon lira fiyatı varsa, üç milyon lira ederi varsa yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz neye anlaşıyorsanız yine aynı şekilde bulunduğunuz bölgeye göre çok değişen bir şey. yüzde yirmi, yüzde otuz anlaştınız, yüzde yirmisi dediniz, üç milyonun yüzde yirmisini siz alacaksınız. Eğer ki anahtar teslim anlaştıysanız ve bir liste vermediyseniz müşteri her zaman daha pahalısını seçecektir bu ürünleri. Ama yüzde üzerinden anlaşırsanız müşteri her zaman doğru olanı ya da uygun olanı seçecek. Yani daha pahalısına gitmeyecektir. Hem sürecinizi daha hızlandırır bu durum. Aynı zamanda daha şeffaf olursunuz. Faturalar çıkar ortaya. Ne aldın, ne verdin bunlar ortaya çıkar. Anahtar teslim işlerde işte sizin kendi üzerine koyduğunuz kar bazen yanlış anlaşılabilir. Giden müşteri başka bir yerden o fiyatın daha uygununu bulur ve der ki sen beni dolandırıyorsun. Böyle şeylere girebilirsiniz. O yüzden yüzde üzerine daha güzel çalışırsınız. Müşterilerle bu şekilde konuşun. Müşterilerle asla bir ortamda sohbet muhabbet edilirken fiyat vermeyin. Bunlara gerek yok. O işin ciddiyetini aşağıya çekersiniz. Kendi işinizi lütfen aşağılara çekmeyin. Mimarlık ciddi bir iş ve bu ciddi işi yaparken siz bu ciddiyeti karşıya hissettirirsiniz. Bir arkadaş ortamında konuştuğunuzda mimarım dediğiniz zaman mutlaka oradan birileri çıkar ve benim şu işim var, kaça yaparsın der. Bunu diyen insanlarla muhatap olmayın. Eğer işinde ciddiyse ofisinize gelir ya da sizi daha sonradan arar. Bu işle ilgili konuşması gerektiği şekilde konuşur. Ne yapmamız gerekiyor, nasıl yapabiliriz gibi doğru sorular sorar ve bir konuşma ortasında alelade geçip gitmez konu. Eğer olacaksa olur, olmayacaksa da kapanır. Sizi meşgul etmez. O yüzden buna dikkat edin. Ölçü aldığınız sırada henüz daha ne yapacağınızı tam bilmeden fiyat isterler. Ya kaça yaparsın burayı söyle işte, anlaşalım işte derler.
Bunu söylerken hatta ya önden ben sana hemen para da göndereyim derler. Lütfen bunlara inanmayın, aldanmayın. Bu tam olarak müşterilerin o an o işi bağlama çabasıdır. Yapmayın bunlara, gerek yok. Siz gidin bir rahat rahat ne yapacağınızı bir bakın. Kaç gün uğraşacağınıza bakın. Fiyatınızı ona göre belirleyin. Müşterilerden ön ödeme almadan işe başlamayın. Mutlaka yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli ön ödemelerle çalışın. Yani şu durum çok mümkün değil. İşte parayı almadan tamamını teslim etmem. Bu çok mümkün değil. Genelde işler işin ortasında patlar. Der ki müşteri işe başlayalım, hadi bir başlayalım yani. Yaparım ödemeyi, para sorun değil, benim de para çok. Söyleyen insanlar çok fazla. Çünkü hayal etmek insanı mutlu ediyor. Herkes hayal ediyor. Hayal ettiğinde yapacağını zannediyor, yaptırabileceğini zannediyor. Bu bir hevesle gelip mimarlarla konuşuyorlar. Daha sonrasında gerek işin bütçesi, gerek vakti, gerek hevesi geçtiği için yaptırmaktan vazgeçiyor. Ve sizin o sürede iki hafta, üç hafta uğraştığınız iş boşa gidiyor. Ön ödeme veren kişi sizde kolay kolay iş iptal etmez. Tabii ki sözleşme yapacaksınız. Tabii ki sözleşmenizde siz de bir gün belirteceksiniz. Siz de bir ay dediğiniz işi üç ayda yapmayacaksınız. İşin bu yanı da var. Müşteriyi de korumak zorundayız. Müşteriyi koruyacağız ki o müşteriler bize güvensinler. İşte sektörde çok fazla üç D tasarımcı, üç D görselleştirici var. İnsanlar üç D görselleştiricilerle mimarları karıştırdığı için bir sürü sorun yaşıyoruz. İşte her üç D görselleştirme işi yapan kendine mimarım diyor. Lütfen bunlara da dikkat edin. Bunlardan olmayın. Bunlara şöyle dikkat edin. Yapmasınlar demiyorum bu işi ama bu işin teknik detaylarını araştırmalılar. Bu işi sadece üç D görselleştirme üzerinden okumamam gerekiyor. Yani okuduğumuz zaman yanlış bir şey yaparız. Bu iş bir tasarım güdüsü. Hadi tasarım okey. Teknik detay bilgisi. Yaptığı şeyi, tasarladığı şeyi ürettirebiliyor olması lazım. Genel olarak müşteriyle mimar ilişkileri böyle başlar. Süreç içerisinde çok gerilir. Çok gerildiğimiz müşteriler oldu. Hala çok samimi olduğum ama zamanında böyle işte tartıştığımız ve ikimizin de fit noktasına geldiği anlar oluyor. İster istemez oluyor. İş yetişmiyor, elimizde olan sebepler, olmayan sebepler, atıyorum para gelmiyor, müşteriden bir şey istiyoruz, o yapılmıyor, müşteri bizden istiyor, biz yapmıyoruz gibi sebeplerden müşteriyle tartışabilirsiniz. Bu sorun değil. Bu şöyle sorun değil. Bu tartışmayı büyütmeyin. Bu müşteriyle mimar ilişkisi sevgili ilişkisine benzer. Bir süre boyunca birlikte olmak zorundasınız. O süreç boyunca birbirinizi idare edeceksiniz. Genelde tabii ki müşteri idare edilen taraf olur çünkü parayı veren kişidir. on milyonluk işin üç milyonunu aldıktan sonra müşteriye hadi git kardeşim yapmıyorum senin işini diyemezsiniz. O üç milyon sadece üç milyon olarak geri çıkmaz sizden. Sözleşmeler nasıl yapılır kısmında bunlar mesela yazar. Sözleşmelerde böyle büyük işlerde listeye koyarsınız. Çünkü karşıdaki kişinin vaktini de çalmış oluyorsunuz. Eğer ki haksız yere kendiniz iş iptal ederseniz böyle bir sorunla da karşılaşabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Sözleşmeler nasıl yazılır kısmına bir örnek koyacağım size.
Genelde sözleşmelerde işte karşı tarafı tanıtırsınız, kendinizi tanıtırsınız, e, işin tanımını yaparsınız. İşin tanımı karşısında karşı ne kadar anlaştığınız ve ödeme şeklinin ne olduğunu kararlaştırırsınız. Oraya yazarsınız. Bunun yanında uygulama takibi olup olmadığını yazarsınız. Bunun yanında uygulama işi varsa o anahtar teslim listenizi ya da yapılacak işin görsellerini eklersiniz. Detaylıca yazarsınız. Atıyorum detaylı yazma kısmında müşteri sıkıntılıysa lake olup olmadığını dahi yazın mobilya. Bu sizin bir gününüzü alır ama işin sonunda binlerce liranızda olmazsınız. Genelde iş sonunda kalan paralar böyle küçük miktarlar verilmez. İşte yani bu işte istediğim gibi olmadığı gibi şeyler çıkabilir. Müşteriler de bunu kovalayabilir. Açık bulmaya başlar, açık aramaya başlar. Bu zamanla öğreneceğimiz bir şey, zamanla tecrübe edeceğiniz bir şey. Genel olarak müşteri mimar ilişkileri böyle başlar. İyi bitirdiğiniz sürece her birisi bir portföydür. Her biri bir iş kapısıdır. Çünkü her iyi biten bir iş bir sonraki işinizin referansıdır. Bir sonraki videomda konuşacak bir şeyler buluruz. Mimarlıkta konuşacak şey bitmez. Bol tasarımlı güzel günleriniz olsun arkadaşlar.